Sevgili arkadaşlar merhabalar. Sizlerle beraber bugün Raca Coin'i tekrardan bir analiz edelim. Uzun zaman oldu kanalımızın şeyinden dolayı. Tamam, şimdi arkadaşlar ben Raca'yı buradan sizler için açıyorum. Uzun zaman oldu, ben de grafiğine bakmadım. Arkadaşlar şu anda 45 dakikalık grafikte. Raca'da nedense arkadaşlar işlerimiz rast gitmiyor yani. Bir türlü ya benim bildiğim kadarıyla mı diyelim. Evet, şimdi arkadaşlar. Yani Raca bizi üzdü. Herhalde çizimleri de kaldırdım galiba. Kaldırmışım. Evet. Raca bizi üzdü. Artık teknikten ziyade bam güm. Evet. Şimdi ilk çizimimiz burası. Bence bunun 14.37 diyelim. Bunun altına kapanış yapmadığı sürece sıkıntı yok. Fakat ama ben illa da bunun altına kapanış yapacağım derse de problem büyük. Sonra çizgi grafiklerimiz var. Çizgi grafiklerimde en sağlam destek 12 saatlik grafikte anlık, eğer üçkağıtçılık yapmazlarsa tahtacısı en sağlam destekte 11'ler var arkadaşlar. Raca'nın artık ben bir teknik olarak çok fazla inancım kalmadı. Yani inancım şöyle kalmadı. Hadi şurası baraj seviyesi olarak düşünebiliriz ama maalesef çok pis oynuyorlar Raca'da. Diyeceğim şu arkadaşlar, 17.37 takip edebilirsiniz. Bir sonraki destekte 11.08'i kabul edebiliriz destek olarak. Zaten şimdi bot grafiğini de açtım sizlerin. Botlar da arkadaşlar en sağlam destek olarak 13.80'i vermiş. Daha sonra şu destekler falan var ama bence 14.37'yi destek olarak kullanabilirsiniz. Veya 11.098. Diyeceğim arkadaşlar, şurasının akümüle olduğu sürece eğer ki 11 diyorum 14'ün altına kapanışlar gelirse can sıkıcı günler tekrardan önümüze gelebilir. Raca'nın hacim artışı var fakat maalesef şu anda bir tat göstermiyor arkadaşlar. Malum tahtacımız sıkıntılı süreç geçiriyor. Yani artık burada teknikten ziyade artık olağanüstü haber lazım. Binance'da listeleme olabilir. Ya bakın 3 günlük grafikte bakıyorum. Acaba yani getirse getirebilirler arkadaşlar. Şu mum var ya, yani şu fitil yapabilirler çünkü biliyorsunuz her zaman ben size takip ettiğim şuradan grafikten bahsedeceğim. Para büyü biliyorsunuz. Para büyüde Raca dedik de Raca neden çıkmıyor? Şöyle yazsak çıkartamadım. Neyse şuradan BSC falan neyse şöyle. Şimdi arkadaşlar şuradan CoinGecko'ya bakalım. Hemen şuradan Raca yazacağım. Evet haydi. Şurada görmüş olduğunuz BNB parametresi var da bize Ethereum'u alalım. Bize Ethereum lazım. Arkadaşlar ya bakın. Bu BNB değil. Bize BNB istemiyorum arkadaşlar ya. Neden BNB'yi veriyorsun diyeceğim ama search aramada Ethereum'u seçtim. Evet. Arkadaşlar para bunun elinde. %19'u para bunun elinde. Maalesef Raca'da hani bir umut görmüyorum artık. Yani artık olağanüstü tahtacının elini değiştirmesi lazım. Binance'a listelenmesi gelmeden Raca'dan bir şey olacağını düşünmüyorum artık. Binance'a listeleme gelirse pozitif olun. Gelmezse süründürmeye devam. Yani kısa zaman içerisinde tekniksel olarak şuradan alın şuradan satın demek istemiyorum. Sadece iki tane de şurada desteğimiz var. Sağlam iki destek diyebileceğimiz. Şunun altı kötü yani. 14.37'nin altı çok pozitif olamayacağım. Çünkü bizi daha süründürdüler burada. Ya belli de olmaz. Şu seviyeye kadar da düşebilir. 68, 67, 84 malum. Kimseye bu kadar kolay para kazandırmak da istemeyebilirler. Yani milleti içeriye alma telaşında da olabilirler bunlar. Belli olmaz yani arkadaşlar. Sonuçta bak daha buradan 15.65'e kadar düşmüş. Yani bir sıfır daha ekleyebilir yani. Buradan ne yapar? Buradan bir düşüş demek %82 ama şuradan hesaplarsak buraya kadar %400, %500. Wow. Arkadaşlar işte dibin dibi olabilir yani. Ben açıkçası şöyle bir şey çizerim. Yani arkadaşlar sizler için. Paralel grafik diyelim. Şunda ben al sat indikatör muhabbetine girmek istemiyorum. Ah. Şöyle bir düşen kanal yapısı var. Haydi buyur buradan ya. Bir dahaki dipler 55'leri gösteriyor. Aynen şu. Kesişimin olduğu nokta bu. Şu yeşil fitil var ya. Alın arkadaşlar. Geçmiş olsun.
Dip seviyesi bu. Bir sıfır ekleyip 55'e kadar olağanüstü düşüş yapma potansiyeli var mı? Var. Dikkatli olmakta yarar var. Geniş bu uzun vadeli bir grafik. Tabii ki bu mum ilerledikçe bunun fiyatı da şuralara kadar değişir yani. Bu mumu takip eder. Veya buradan olağanüstü bir haberle tekrar yukarıya vurabilirler. Arkadaşlar çok büyük paranızla yatırım yapmayın tabii ki. İhtiyacınız olmadığı kadar bir parayla bu işlere yatırım yapmanız da daha sağlıklı olur sizler için. Artık Binance haberi lazım. Binance haberinden hariç ekstra bir şeyle yükseleceğini düşünmüyorum. Raka'nın web sitesi vardı. Web sitesine bir bakalım. Ya şurada yönetim değil de likidasyon, işte bu süreçlerden likit. Raka'nın 145 günü var. Belki de Raka'nın bu kilit açılma muhabbeti var. Raca BNB ile Raca Bus parametrelerin kilitleri açılma muhabbeti var. O kilitlerin açılacağı zamanlar, bu da halving dönemine denk geliyor. Belki o zamanlar bir yükseliş yapabilir. Raka'da şu an yani kısa vadede ben bir umut görmüyorum. Şurada da galiba bu 2021 yılından bahseden bir veri olabilir. Bu geçtiğimiz 25 Aralık olmayabilir arkadaşlar. Tam bilemiyorum. Raka'nın tam adetine ulaşmanız için dolaşımdaki arzı bu web sitesinden de takip edebilirsiniz. Zaten kendi veriyor. Buradan da takip edebilirsiniz. Yani kısa vadede size anlatabileceğim bunlar Raka için. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz, para buyunun cüzdanında Pepe var bu arada. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.